Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pokebedrock sunucusu Pokebedrock oynuyoruz ama sunucusunda oynayacağız. Çok kısa kes, kısa keseceğim. İlk başta Treecko seçtim. Başlayacağız. Ben de sunucuya yeni girdim. Bilmiyorum, bugün skinim yok. İkinci bölümde skinim olacak. Ama ama şöyle söyleyelim. Benim istediğim bir tane bu iki tane Pokemon var. Ben Treecko seçtim çünkü en sevdiğim Pokemon Sceptile. Ee, Riolu istiyorum ve çünkü Lucario yapacağım. Ondan sonra bir tane de şey istiyorum. Onun adı neydi? Froggy, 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 aynen Froggy. Mesela seninle savaşalım. Savaşamıyor muyuz? Battle, aynen. Treecko. Treecko. Vulpix. Ha, ateş türü. Ateş türü alabilir. Ateş türü olduğu için olması çok olsa kaçacağım ya ben. Kaç. Kaç aynen kaç. Ee, kaç. Kaçmak tuşunu seçtim ve kaçıyorum. Kaç. Kaçtım. Continue.
Wow, that was close.
Allah Pokex var.
I could see you tried your hardest.
Evet.
Battling takes practice, and I know you'll be a champion soon.
Alamadım. Gene oyun içinde şu şey konuşuyor ya.
How about I show you around Steampoke City?
Bir dakika, oyun sesini kapatacağım. Nerede o? Oyunun sesi. Oyunun sesini buradan kapat.
Welcome to the town's Poke Center.
Ses.
Here, you can take care of your Pokemon.
Ana ses. Kapat. Müzik kapat. Kesinlikle böyle daha iyi. Ee, Treecko'yu canlandıralım. Buradan başladık. Şimdi dünya var mı bilmiyorum ama mesela şöyle doğru gidelim. Ben de bilmiyorum çünkü yeni başladığım için. Ha, burada bir mesela Pikipek var. Anne var. Yani mesela şurada trainerlar var. Bizim beş seviye bir trainer lazım ve o yok ya, beş yoktur. yüz seviye aşağılarda da burada net beş seviye yoktur arkadaşlar. beş seviye bir trainer bulayım. beş seviye bir trainer bulayım. Geliyorum. beş seviye, doğrusu beş seviye bir su Pokemon olan bir trainer bulup geliyorum. Hemen yanında varmış. Burada gözüküyor.
Bunlar trainer'ı değil ya. Bak trainer'dır, dur bakayım. Ne yapıyorsun? Savaşıyor.
Ya bırak şunu ya.
Evet. Triko. Öne çıkaracak. Blastoise. Abi ben olsam kaçardım biliyor musunuz? Ben net ben olsam kaçardım.
Yani o ki hastalığıyla uğraşıyor. Sen de karını mı soralım niye yatıyorsun?
Lan bir dakika.
Buraya yatın oğlum.
Oğlum Blastoise lan.
Sen o, o, o öyle yatsın, sen böyle yatacaksın ki.
Hayır hayır, dismiss.
Yok ulan, arada geziyoruz, oturuyoruz. Gel getir dışarıda gel gidiyor dışarılara gidiyoruz.
Bir daha.
Sen sağlam olsa gene seni, seni evi evi
Erik topla geliyorlar.
Bir level olduğunu fark ettim.
olmaz ki.
Bir level fark ettim, bence alabilirim. Bir level çünkü Leafek yapalım. Bence alabilirim. Çünkü bir level. Evet. Öldü mü? Güzel. Güzel ama bunlar... Aa burada burada ölmemiş.
Tabii öğreniyor adam.
Ee, canı gitmemiş. Büyük ihtimalle kullanmış bir tane daha tekrarım. Seç dost. yüzde yüz tek attık. Okey. Bu sefer tek attık.
Ama oturacak yeri yoktur, dayanmıştır, dinleniyordur. Doğru.
Aa geri çağırıyor. Anladım. Gidelim kaçalım o zaman. Kaç. Ya kaç.
Görüyor musun? Ya.
Bende yok. Biz neredeymiştik? Biz hangi merdivende? Dik dismiss. Oo yedi level mi oldu? Aynen Treecko yedi level olmuş.
Sen onu da bir araklasaydın o zaman gözün açılırdı.
Orada level kasabiliyorsak çok iyi de. Niye böyle? Neyse. Burada level kasabiliyorsak çok iyi.
Sen uyumuş numarası yapıyorsun gayet.
Gerçekten çok iyi. Burada shoplar var. Merak ettim ne satıyor.
Yok, telefonu çarpacağım.
Benim haberim yok ola, ben yatıyorum.
Nasıl satıyor yani. Poke doları da. Ha, Poke dolarınız olursa böyle şeyler alabiliyoruz.
Onu görmüşsün ondandır.
Peki Pokemon satan bir yerler var mı? Senin Pokemon'ları illa buradan mı buluyoruz?
Ha, hadi bırak şunu ya.
Ben orada garı boyuna çay yapıp yapıp giriyor
Dostum.
Ya olabilir.
gece saat.
İnsanlık namı yapmıştır.
Healing bir.
Git oradan öyle.
Sağ tıkla diyor. Healing Machine bu taraftaydı.
Buna gözünden kestirmiştir bayanın da kabadayı olduğundan.
Evet. Geldik, geldik, geldik. Buraya da gidiyor. Ben ne sıra gidiyor? Ben burada görmemiş miydim ya Healing Machine?
Çöp çöpçü
Healing Machine neredeydi?
Babam İzmir'de ameliyat olduğunda aynı babama da yapmışlar bu
Hmm, bak Pokestop.
Sakatım diye gari geldi başka şey konuşuyor diye.
Ben Healing Machine'i burada bir yerde görmüştüm ya. Belki burası healing yeridir. Healing Machine şey yapın diye. Bu da
Yapacak oldu geldi babam.
mesela
İşte gari derdi yemek diye.
sen de yanımızda çıkaralım. Dakika. Sen belimizi falan almıyor muyuz?
Niyet öğrenmek iyiymiş ya.
Heh. Ee, aynen öyle de. Şimdi bu bölümü biraz kısa kesebilirim. Buraya koyuyorlar galiba Pokemon'larını. Güzelmiş burada Pokemon'ların kalması. Poketop falan bulabilir miyiz acaba? Ben şu an onu merak ediyorum. Güzel Pokemon'lar da bulabilir miyiz? Ah, daha ki yer.
Esrarsa hiç acıma. Boş ver.
Ama yedi şu an, şu an yükseğim.
Esrar çenesi
Tekrar Vulpix çekmez inşallah ya. Tekrar Vulpix çekerse kötü olabilir. Tekrar Vulpix çekti. Neyse. Saldıracağız artık. Liradan. Var. Abi zaten şurada. Onun hiç cana gitti mi? Cana gitti mi? Gitmedi. Gitmediyse kaçmak lazım. Çünkü hiç vuramıyoruz. Başka bir Pokemon'umuz olursa vurabiliriz de.
Sabaha kadar ölüyor demek ki.
Bak takılı kaldı. Takılı kaldı ya. Arkadaşlar takılı kaldı. Takılı kalmazdan çıktım. Resmiz. Ee, şimdi canım çok az. Şeyimin o yüzden Healing Machine'i arayacağız da. Healing Machine nerede? Healing Machine. Yani şey. Can verme merkezi.
Bak bu güzel değil mi?
Can verme merkezi şu tarafta olabilir mi? Hasar alıyor muyuz? Almıyoruz. Orada Pokemon bırakıyorduk. Peki burada da hmm, Doktor Miss miydi?
Ben seni bir hafta
İşte o da burada olabilir mi?
Amca öyle, öyle olmasa da durulmayacak ben duramayacağım orada.
Aynı gün buluşuyoruz diye karar.
Burada gözükmüyor.
Tam şey oldu öyle orada alerji oldu.
Karı adres aldıysa bulur kolay.
Belki bir yerden giriyoruz.
He?
Peki.
Adres aldıysa karı bulur kolay.
Büyük ihtimalle burada değil ya. Onlar niye böyle ya? Şöyle yukarıda kalsın mesela. Tamam.
Eve yedin mi kaldı şeyler?
Tamam.
Başı böyle
Mesela hiç bulamayacağız.
Yumuşak bir şey ya.
Pokedex yok mu ya?
Sağlıklı karı değil de ondan.
Pokedex olsa çok rahat bulabilirdik belki.
Tahlilini yaptırıyorsa sağlıklı olmadığını biliyorsunuz ya.
Gözüküyordu. Şurada şakıl var. kırk bir var.
Sağlıklı karı değil diyorlar.
Tahlili kendi yapıyor amca onu.
Neyse. Healing Machine falan lazım da nerede ki bilmiyoruz.
Yani yani bu de dengesizlere bu hadi dikkat et yani.
Hastanede her şey bulur.
Bizim onu bulmamız lazım.
Ben babamın başında duruydum. Adana Ceyhanlı. Geldi böyle böyle oturdu aynı böyle.
Her şey var amca onun.
Var vallahi var ya. Adam başı belaya giriyor ya. Ben evliyim dedi ya.
Da nereydi?
Kim bulursan burada. Adana Ceyhanlı.
Hmm.
Bu, bu memlekette kalacağım diye.
Değil. Neyse.
Sen çarpılırsın dedim.
Blok ravasını gözüküyor.
Sağlam bulur.
Dengesiz
Tamam.
Başlıyorlar.
Yoksa da bunun altına.
Ne diyeymiş?
Buradadır.
Mardin.
Burada olduğunu sanmıyorum ama şeyler var.
Mardin ha? Mardin'in çocuğu Bingen çocuğu.
Bunlar ne işe yarıyor mesela?
Bingen çocuğu değil mi bundan?
Anlamadım.
Antalya'da bunlar gece konduda
Bunlar neler mesela? Şöyle bakalım.
Antalya'ya gelmişler.
Bakalım bakalım.
Dağılmış kalan giresi. Antalya'ya bile niye Olmam ya.
Ateş.
Zaten Antalya'nın şu
Şunu da binleri yan. <laughs> Neyse gidelim gidelim gidelim.
yüz elli lira durursa durur. Ahmet de başka numara çevirdi sürdü.
Dakika. Heh. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Resmen bulamıyorum.
Gelen bir arkadaş var ama gitmek istemez gitmez.
Bulamamam çok kötü bir şey biliyor musun?
Ama ki adam telefonla aradı ya akşam gece.
Ya yediklerimizi yerler böyle.
Aradı, beraber üç yerden olalım dedi, üç motor.
Ama gerçekten çok kötü bir şey.
Bir sonra da şey şimdi bir sonra
Bir sonra da bizim Samra'ya gelecek dörtler. Gece dedi abi Samra'yı çekerdik çektik mi dedi.
Yok. Yok buralar yok.
Gündüz gelen çalışıyor bunlar çalışacaklar.
Gündüz gündüz gece.
Şimdi şu poke item diye mi?
Ha, gece çekeceğiz dağıtırız dedi.
Foot.
Gece vallahi dayanamam çalışmak çok güzel.
Gece hem hava serin de.
Abi bize şey lazım.
Gece, gece iyi oluyor canım.
Heal bastığımız yer lazım.
Gündüz yatacağın yer.
Ben mesela yükleyemem dedim. Gece çok rahat oldu. Ama sonra boynum tutuldu.
Hmm, doktoru bulmamız lazım.
İşte geri dön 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 dön.
O neredeydi ya?
Zaten beni dersen ben e, bize geniş yer olacak diyorsun, harmanlama yeri. Yoksa ben selamın içinde zor olur.
Neredeydi?
Bir arabasını ya çekti ya çekmedi Suriye'nin içine.
Yapamam Turgut abi. Gece ya tünele vurarım.
Şurada.
Motoru var da.
Ben şurada iyi ya.
Akşam gece sekiz tane geçiş geniş de oradan dönüyorum.
Tasarımda şu an bilmiyorum.
Kepçemiz var.
Healing Machinery. Çıkarıyor ama bir level buradan şey yapabilirsiniz. Bir fake. Bu öldü direkt.
Adam
Öldü.
Yetti ya.
Şimdi seni ondan sonra şimdi bir tane daha birisi çıkacak.
Allah akşamdan beri kalkıyorum boynum ağrıyor.
Bunu da öldüreceğiz.
Böyle dedim yapamam.
Gece üçte gidiyor. Nerede
Olduğu gibi oldu.
Bunu da öldüreceğiz.
Evet.
Hmm. Şimdi bunu da atmamıştım.
Ne olmuş ne?
Yeter.
Evet.
Bunu kaçtım.
Traktörle herhalde.
Ben dediğimiz onların olduğu yer zannediyorum.
Biraz keseceğim.
Bunu alalım ben bir tane köpeklere var ya.
Evet.
Kötek yarmak için. Vallahi rahat olur.
Şöyle video video.
Normalde niye yoracaksın kendini?
Hem pistonunu herhalde
Bir yerde yorsan kendini.
Evet, canına kaybettim.
mot motora
Allah Allah.
Biraz birkaç daha çekip gideceğim.
pistonun ileri geri o iyi bak.
Kaç uzanmışım.
Dedim ki en güzel samra dağıtma makinesi var ya, onu alalım.
elli lira olmuş o.
elli milyar olmuştu da samra dağıtma makinesi. Durmuş Ali parayı çıkarttı.
Hadi kaç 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 kaç.
Aldırdı. Fazlasıyla aldı adam.
Tamam.
Ben sağa sola çalışmıyorum.
Samuray taşımasına şöyle pervane
Kendi işini yap koy.
Üç.
Ya kendimizi samurayı eli getirdin, kendin işini bitirdin pırt diye bir tamam.
Tamam. Ve sekiz olmuş. Peki şeyler falan. Şu an haritayı öğreniyoruz. Biraz daha uy. Burada olabilir mi Minik Machine? Hmm, ne gözüküyor? Bayağıdır gözükmüyor. Aa, buldum buldum. Evet, Trick Kanıcı'nın fullledik.
Parası ne? Biz orada mal da yok.
Trick Kanıcı'nın falan değil. Teşekkürler.
Kimde? Denizin bak nerede orada da var. Var mı Durmuş abi?
Öyle bir
O, oğlak, oğlak var lan.
oyun attı. Oyun attı. Zaten videoyu da bitirecektim.
İstersen kancı pancı orada götür giderim.
Bugün de bu kadar olsun. Bye.